Ben neredeyim ki? Savaşçı. Gel buraya. Mini.
Çok korktum. Çok korktum. Çok korktum.
Mama bir yavrum.
Aa, koca ayı, işte buradasın. Gel, sana bir şey göstereceğim.
Baba. Baba, baba, baba. Mini. Ay, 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 nereye düştük? Bilmem halimde beni anlıyor musun? Yanlış yerdeyim. Ben kandım galiba. Ne? Başka bir Mickey mi? Ne yapıyorsun Mickey? Kendi adımı söylüyorum galiba. Robotun mu bu? Ay, nereye gittim? Ay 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 ay, düşüyorum düşüyorum. Zıpladım, düştüm. Merhaba dostum. Ay, pa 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 pa. Evet. Çok işim vardı. Baştan geldin. Nereden geldin? Merhaba dostum. Ha ha. Kafama çıktın. Ay. Mickey, Mickey. Ne yapıyorsun Mickey? Çok da iyi Mickey. Piu, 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 piu. Ellerim galiba yoruldu. Ben galiba savaşmayayım. Ne bu? Ne bu? Uçak! Hey, git. Bir dakika, beni kendin konuştu. Dur. Bir gel köden getireceğim oraya.
Hemen bırak seni tüyüm.
Galiba. Galiba. Çok galiba.
Seni kulenin dışarı
Sanırım yanlış cevap. Çok yanlış cevap. Yine aynı yere geldi. Benim yavrum gelse. Yavrum. Nerede kaldın? Biri biri çok güzel şey geldi. Ben kucağına almadım. Hepsi yüzü be. Ana. Bu çok iyi oldu. Ha ha ha.